Kanalımda bugün sizlerle irmikle hazırlayabileceğiniz şerbetli tatlardan birisi olan hira tatlısını portakalla lezzetlendirerek denedim ve çok da güzel oldu. Bu yüzden sizlerle paylaştım. Malzemeler karşınızda olup açıklamalarda da her aşaması yazmaktadır. İşe öncelikle şerbetini hazırlayarak başlıyoruz. Toz şeker ve suyu karıştırıyoruz. Şeker eriyince ocaktan alıp oda sıcaklığında soğumaya bırakıyoruz. Bir kap içerisinde yoğurt, sıvı yağ ve yumurtayı alıp karıştırıyoruz. Un, vanilin, portakal kabuğu, portakal suyu ve hamur kabartma tozunu da ilave ediyoruz. Önce biraz karıştırıp ardından yoğuruyoruz. Hafif ele yapışan bir hamur kıvamı olmalı. Avucumuzun içini hafifçe yağlayıp hamurdan parçalar alıp küçük küçük yuvarlıyoruz ve bu yuvarladığımız topları irmiğe buluyoruz. Yağlanmış borcama veya fırın kabına diziyoruz. Önceden ısıttığımız 175 derecelik fırınımızda 35 dakika kadar pişiriyoruz. Pişirdikten sonra ilk sıcaklığı çıkınca oda sıcaklığında soğuttuğumuz şerbeti üzerine döküyoruz. Şerbetinin çekmesini bekliyoruz. Şerbetini iyice çeken hira tatlımızın üzerine Hindistan cevizi veya Antep fıstığı tozu kullanabilirsiniz. Ben onları kullandım. Çok da güzel yakıştı. Servis esnasında yanına vanilyalı dondurma topları da koyabilirsiniz. Oldukça çok yakışıyor şerbetli tatlı yanına bu vanilyalı dondurma. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.